Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle P U B G hesap tanıtımı yapıyoruz. Arkadaşlar videoya geçmeden önce like atıp ve abone olmayı unutmayın. Hadi videoya geçelim. İlk önce premium kutumu açayım. altı tane premium kutu. Açalım. Ee, bakalım ne gelecek. Lan bu ne lan? Bu ne lan? Tamam hadi. Hadi ikinci kutumuzu açalım. Uy! Uy! Sakura M. Oha. Oha. Uy! Lan neler çıktı ha, güzeldi. Güzel. Şimdi şeylerimize geçelim. Şimdi kıyafetlerimizi gösterelim. İşte arkadaşlar dokuz destansım var. dokuz destansı, diğerleri hepsi. Onlar da güzel ama onlar da güzel. Evet arkadaşlar. İşte bunlar. Bunları kullanıyoruz. Bak şu var. Aha dur. En sevdiğim arkadaşlar şu. Nerede? Şu. Yok şu değil, dur. Dur. Nerede? Aha dur, bu da değil. Aha bu. Bunun kafalığını da takın arkadaşlar, efsane oluyor. Efsane, dur. İşte bunlar var arkadaşlar. Bu da karbon kefti. Aa, burada kafa kafalıklar arkadaşlar. beş destansı var. Ee, bu da klasikten çıkarttım. Amca kafası. Ee, bu işte bir şeyler, bu da. Bu da sezon ikinin iki ismin ne?
Ki Faruk.
İşte böyle arkadaşlar. Dur. İşte dur. O nerede? Dur. Aha bunlar. Bunları G ile çıkardım arkadaşlar. G ile. Bu kıyafeti de seviyorum. Bunlar da çantalar arkadaşlar. Bunlar sezon çantası. Sezon on sekiz çantası. E, bunu da klasikten çıkardım. Bunu da klasikten, bunu premium'dan çıkarttım. Kar perisi çantası. E, bu da sezon beş çantası. E, daha işte süsleme falan var. Onu zaten çıkartmıştım. Çıkarttım şimdi. Premium kutuya açarken. Bunlar da ayakkabılar.
Ayakkabı, bu da işte çanta falan. Bu da M on altımız, A K M'miz, Scar, Scar'ı, Groza, A U G, Q B S, M yedi, M yedi A dur. Dino Park şeyimiz var, M yedi ve o neydi? E, tilki, Bay Tilki, evet. Bu da yeni çıkarttım, Sakura M K kırk yedi. <laughs> Bu da karımız var. <laughs> Yok yok, kar doksan sekizimiz var dört tane. <coughs> Kusura bakmayın arkadaşlar. Bu da M yirmi dörtümüz. Bu da A V M'miz. Bu da bin doksan dördümüz. Şimdi bunlarda S K S'miz var. V S S'imiz var. Üç tane. Mini de var. Q B, Q B O.
Kim açarsa veriyorum kapıyı.
Uzi, U M P, Vector, U M P ikimiz var. Uzi de dört. Thompson bir, İzan bir. Bu da D B S, D S K on iki,
Başlangıç ya. Vallahi başlangıçta bunu herkese vereceğim.
M iki yüz kırk dokuz, D, D P.
Başlangıçta bunu
Tabancaları da çok kullanmıyorum. Yakın dövüş yedi tabamız var. Orak, orağımız var. Pembeli.
Ne oldu sana?
Ve palamız var. Ama iyi efsane, bunu çok seviyorum. Premium'dan çıkardım. Levye de var. Arabamız U A Z var. Bir tane. Buggy iki. Motosiklet iki. Sedanımız da var. Ee, bu da diğerleri.
Abi sakın tükürmeyin. Galiba ben yine gözüme tükürdüm.
İşte böyle şeyler.
Orkun bu başlangıç değil.
Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Umarım videoyu beğeni, beğenmişsinizdir. Like atıp ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Seviliyorsunuz. Hoşça kalın.